Fiziksel iş fikirleri nedir? Dükkan açmak nedir? Türkiye'de neden yaşayamıyorum? Çünkü üzerim falan ağrıyor, bir acayip hissediyorum. Çözümüm ne? Çözüm ne Emre? Ben ne iş yapacağım arkadaş? İş kurmayı bilmiyorum ki ben. Sence hangisini yapayım? Bana bir fikir ver. Dükkan açmayı bilmeyen biri ama iyi bir sanatçı. Mekan giydirici mi olsak acaba? Duvarlara yapıştır. Ah, ne yapsam ne yapsam. Evet Emre, şimdi ne yapman gerektiğini çözmen gerekiyor. Kariyerimi çözmem gerekiyor. Yıl iki bin yirmi dört. iki bin iki yüz dört değil. Gelecek kariyerim ne olacak? Mahmut Emre Altun kariyer planı. Ömürlük kariyer planı. Başka çare yok. Şimdi ana amaç ne? Ana amaç. Bir işe yara, faydalı. Lan bir yazı yazamadım be. İki taraf içinde faydalı bir iş yapmak. Bir işe yaramak. Dünyaya karşı tabii yani. Şimdi hedef bu. Hep buna odaklanacağız. Dönüp dolaşıp hep buna bakmam lazım. Şimdi benim yeteneklerim ne? Benim yeteneklerim ne kardeş? Yani ben kimim? Şimdi önce kendimizi tanımamız lazım. Yeteneklerimle beraber eksiklerimi de hemen altına koymam lazım. Ne şekilde yazalım? Art direktör, konsept artistim, iki D artist, grafik tasarımcı, creative director, influencer, educator, ses sanatçısı, sound, musician, birazcık müzisyenim, writer'ım, kitap yazarım, üç D artist, iki D, üç D animatör, game designer'ım, level designer'ım. O kadar mı mesleklerim var? Yok, daha bir şeyler daha vardı. Buraya illüstratör de diyelim de. İllüstratör. Başka ben neyim ya? Başka ben bir iş yapamıyorum ya. Şirket sahibini buraya yazmaya gerek var mı? Patronum diye mi yazacağım? Video editör, photographer, kameraman diyeyim dursun öyle. Ya vlogger diyelim hadi. Mangaka diyelim. Tamam. Marketingte de iyiyim aslında. Tamam, ben bunları yapabiliyorum. Bunları biliyorum. Bunlar da iyiyim. Artılarım. Pratik, özgün, kaliteli, kalite. Bu üçü anlatıyor zaten. Başka bir şeye gerek yok herhalde. Sabırsız, tepkisiz olur mu? İlginç bir şekilde asosyal bir tarafım da var aslında. Sosyal. İnsanlarla muhatap olmak istemiyorum. Takıntı, evham. Ha. Ticaret, bilmem. Fiziksel satış, bilmem. Hizmet sektörü, bilmem. Elimden pek iş gelmez. Yani fiziksel olarak gelmez. Elim usta değil yani. Tez canlı. Kinci, kibirliyimdir kesin. Lan ne pislik biriymiş. <laughs> Ee, lan bende iş yapılmaz ha. Ne yapacağız? İlginç. Bunlar birbirine nasıl oturuyor değil mi? Garip. Şimdi bunlar benim durumlarım. Şimdi sorun ne? Türkiye'de neden yaşayamıyorum? Çünkü sistemi rezalet. Evet, hala otuz yıl önceki şey yağ satarım, bal satarım öğretiyorlar çocuğa ya. Çocuğun burada yetişmesini istemiyorum. Çok harcıyorlar çocukları, zeki çocukları. Hocalar donanımlı değil. Fiyatlar sürekli artıyor. Vizyonlu eleman yok. Vizyonlu insan eleman bulamıyorsun parayla bile. Uzman eleman bile çalıştırdığında yapamadı yani. Aa, Türkiye mobil oyun taşeronu. Ben bilgisayar oyun yapmak istiyorum. O yüzden kaliteli eleman bulamıyorum. Indie, indie oyun yapan mayı bilen yok.
Yapmayı bilen yok. Yatırımcılar korkak. Yatırımcı abiler korkak. Geçim derdi var. Var. Vizyon yok. Cihat şuuru yok. En büyük sebep bu. Cihat şuuru yok zaten. Filistin'i düşünen yok. Yani var da bizde daha ciddi olması lazımdı tepkilerin. O yüzden çok kırıldım yani. En azından dışarıda bir dolar akışı kazanabilirsem kendim belki bir şeyler yapabilirim. Paramızın değeri yok. İnternet erişimleri sıkıntılı. Yurt dışı da bizi kapatıyor dışarıya yani. Yani yurt dışına büyük bir iş yapmaya çalıştığında blokajlara maruz kalabiliyorsun. Niye ev alamıyorum? Burada ev alamıyorum. Yurt dışında alabiliyorum. Yurt dışında alabiliyorum. Her sene ev sahibi ile kavga etmek istemiyorum. Yani ev sahibi olmak lazım. Kaliteli oyun yapan olmadığı için iş bulamıyorum. Bulamıyorum. Herkesin derdi hızlıca millete oyun oynatıp para almak. O yüzden indie oyun yapan iş, işten anlayan yok. Ah, çünkü sanatıma ve mesleğime gereken saygı yok. Yani ben buna çok sinirleniyorum. T R T'den ayrılmamdan sebeplerden biri de buydu yani. Mesleğime saygısızlık çok yaptılar. Tamam. Başka? Bu da önemli. Memleketi atalarımız gibi, ecdadımız gibi desek daha mantıklı. Atamız gibi yurt dışından kurtarabiliriz. Ben buna inanıyorum artık. Çünkü liyakat, liyakatsizlik ve çürüme mi deniyordu? Bozulmak, corruption ne ya? Yozlaşma. Yozlaşma zirvede. İçeriden olmuyor. Niye Türkiye'de yaşayamıyorum? Bunlar yetersiz, yeterli sebepler herhalde. Ceza verilmesi gerekene ceza, ödül verilmesi gerekene ödül verilmiyor. Bu ta dört yüz beş yüz yıllık bir kitapta yazan bir şey. Eğer ki diyor ki bir memlekette bu dediğin şey oluyorsa diyor, bil ki orada e, ciddi bir değişiklik zamanı geliyordur diyor yani. Şimdi bunlar sebepleri. Türkiye'de yaşayamıyorum. Eğitim, evet, bunlar sebepleri. Peki çözümüm ne? Çözüm ne Emre? Hedefime de ilgili bir çözüm olması lazım değil mi? Dolar kazanmak. Global bağlantılar kurmak. Global bağlantılar kurmak, para kazanmak. Yurt dışına, dışına gitmek. Takipçi kasmak diyelim hadi. Şimdi bunlar aslında temel çözümler. Peki benim bunları yapabileceğim en mantıklı yer neresi diye düşündüğüm zaman en mantıklı yer neresi oluyor? Bali oluyor. Çünkü biri Japonya, biri Bali, biri Japonya açıkçası. Avrupa falan felaket durumda. Neden? Turistik akış var. Dolares için. Yani dolar kazanmak için turistik bir akış var burada. Evler on beş, yirmi beş, beş dolar bandında alınabilir. Yani bu fiyatlara ev alınabiliyor. Ha, şuraya şunu da yazalım. İş kurandan çok fazla çeşit vergi alınıyor. Aynen öyle. Ha, bir de onu da yazayım. Sürekli zam gelen asgari ücretle eleman çalıştırmak imkansız. İş büyütemiyorsun ki. Asgari ücret artınca tüm fiyatlar artıyor. iki yüz dolara eleman çalıştırıyorsun. Sigorta yok. Vergi düşük. Kiralar ucuz. Yaşam fiyatlar, fiyatlar aşağı yukarı aynı ya da ucuz. Ama en büyüğü turistik akış var şurada. Yani iş kurmak için mantıklı.
Japonya'da asıl hedef. Yani bundan sonraki asıl nihai hedefim burası. Bundan sonra da tekrar Türkiye'ye donanımlı bir şekilde fayda sağlayacak şekilde dönmek lazım. Japonya'nın olayı ne? Sanatçı için çok dolu ve zengin içeriğe sahip. Çok nizami ve fiyatlar aşağı yukarı Türkiye ile aynı ve bazı şeylerde daha ucuz. Şaşırtıcı ama evet. Uygun fiyata eski evler var. Burada aynı paraya baraka alırsın falan. İş kurulabilir. Tamam, nihai hedef bu. Buraya gitmek için Bali'de işi büyütmem lazım. Şimdi ben Bali'de ne iş yapacağım? Aslında bütün olay o. Ben ne iş yapacağım arkadaş? İş kurmayı bilmiyorum ki ben. Yani üretmeyi biliyorum. Ben bir sanatçıyım. Üretirim, üretirim, üretirim. En güzel tasarımları yaparım, en detaylı şeyleri yaparım ama iş kurmak başka bir şey. Burada ikiye böleceğim. Önce bunu bir halledelim. Online olarak ne yapabilirsin Emre'ciğim? Türkiye, global. Türkiye'de yapabileceğim kurslar. Bunları zaman zaman yapabilirim. Kayıtlı kurslar. Tamam. Bunlar canlı kurslarda yapabileceğim şeyler. Kayıtlı kurslar, hizmetleri, freelance. Kitaplarım var. Tamam, bunlar Türkiye'de yapabileceğim şeyler. Online kurslar, videolar diyelim şimdilik. Yine fırça setleri de olur. Consulting, coaching olur. Koçluk yani. Yine kitaplarım olur. Amazon Book diyelim. Patreon, Ko-fi açarım. Zaman olursa Kickstarter. Shopping, Upwork, Printify olayı var. Printify daha var. O da ölmek. Tamam, bunlar online olarak yapabileceğim işler. Necat işler. Ama benim fiziksel her günlük günlük para akışı garantisi yok bunlarda. Günlük para akışı garantisi, garantası, garantisi yoktur yani. Bunları zaten yapmam lazım. Pasif income birazcık sayılır aslında. Şimdi Bali'de ne yapacağız? Bali'deki iş fikirleri. Hadi Emre. Bali'deki iş fikirleri yapabilirsin. Bali'de fiziksel Emre Altun olarak, Mahmut Emre Altun olarak fiziksel iş fikirleri nedir? Dükkan açmak nedir? Bunlardan hiç anlamıyorum. Fiziksel iş fikirleri. Hadi bakalım. Yapabilirsin. Online kurslar. Olur mu? <laughs> Tişört. Tişört tasarla, toptan al, tasarla, baskıla, sat. Tabii dükkan açacağız bunların hepsinde. Daha bunu daha düzeltelim. Dükkanlı iş fikirleri diyeceğim. Kafe işinde ne yapmam gerektiğini hiç bilmiyorum. Tema bul, doğru, lokasyon. Kafe işini bilmiyorum ama galeri işi. O kadar çok video izledim ki böyle gözlerim falan ağrıyor, bir acayip hissediyorum. Kaç gündür böyle bir ayda şu kadar para yaptım diyen insanların videolarını izliyorum da gına geldi vallahi. Herkes farklı bir şekilde yolunu buluyor yani. Dolores. Doloresli hoca, eğitmen ol. Tam bir iş fikri sayılmaz herhalde ama yeteneğime uyuyor diye. Animasyon ve oyun firmalarına başvur. Eleman ol. Bu pek olacak gibi değil ama yine de yazalım. Tasarım ajansı ol. Firmaların tasarımlarını yap. Mesela bu da benim yapabileceğim bir şey. Öttürürüm Allah'ın izniyle. Mekan giydirici mi olsak acaba? Duvarlara yapıştır. Yine fiziksel emlak, ev alıp sat. Yaptır. Sat. Bungalov kirala, Airbnb yap. Onlar hiç mesleğimle alakalı şeyler değil ya. Lokallerden ürün ürettir. Üzerine çizim bastır, çiz, yapıştır neyse. Kendi mekanında sat. Çizim atölyesi yap diyeceğim de buna şimdi karışık işler olabilir. Surf Tahtası tasarımları stüdyo olarak firmalara gidip tasarım serisi satmaya ya da yine konuyla alakalı sıkma meyve suyu işi. Ne alaka değil mi? Ya da tomat işi. Otomot hareketlere geçin. Ha, şapka da olurmuş. O tişörtle bir olur mu? Stickerları değişiyor falan. Koleksiyonluk. Dijital nomadlara kartını ver, hediye ver, video çek, bağlantı kur. Toptan aldığın malları işleyip tüm dünyaya sat. Hala tam ne iş yapacağımı bilmiyorum ama çok fazla fikir var. Kaskların üzerine tasarım mı yapsak? Ama bu lokale yarar ya. Turistlerin umurunda mı? Şöyle dursun. Bali rehberleri ve haritaları çizip basıp sat. Evet, bir çizer olarak, yani şu yeteneklere sahip biri olarak aklıma bu işler geliyor. Yaptığım araştırmalarda da bu işler kafamın içi bunlarla dolu. Daha başka şeyler de var. Evin eşyalarını satacağız falan. Çok iş var. Gidiş geliş, maddi işler. Ama kariyer planı şu an daha hiçbir belli değil. Bunlardan birinin üzerine odaklanmam lazım. Ama şimdi buraya kadar geldim Emre. Şimdi bunlardan hangisini yapacağım? Sence hangisini yapayım? Bana bir fikir ver. <coughs> Dükkan açmayı bilmeyen biri ama iyi bir sanatçı. Sence yurt dışında turistlerin düzenli olarak aktığı bir yerde bir dükkan açıp ne yapmalı? Yeteneğini nasıl kullanmalı? Tişört mü, kafe mi, sanat galerisi mi ki çok ilgimi çekmiyor. Ama olay her iki taraf için de faydalı bir iş yapmak. İki taraf dediğim bu dünya ile öteki dünya. Ha, faydalı olması lazım yani. Sadece para kazanmak beni mutlu etmiyor. Bir işe yaraması lazım. Bir manası olması lazım. Birilerine yardımcı oluyor olması lazım. Hadi Emre ya. Bulabilirsin. Sizden gelen fikirleri alayım. Ondan sonra ben tekrar buna bir dalayım. Hadi bakalım. Bye. Ah ne yapsam ne yapsam, tırtıla binsem. Bye.